Evet.
Deniz bana bak annem al. Deniz.
Tamam anne tamam gerek.
Öyle nasıl yapacak?
Video çekiyor şu anda ben.
Dönecek diyor.
Yok video çekiyor video. Gel.
O da önden de çekiyor o zaman.
<laughs> Allah Allah. Değil suya bakın.
Tertemiz gibi sene sana.
Allah suyu gördün mü? Bak taşlar nasıl giriyor suda gördün mü?
Çamaşır.
Nasıl atar?
Eskiden çamaşır yıkarlardı Elvan. Sabunla böyle atletleri bile bembeyaz olurdu.
Bembeyaz değil mi? Evet.
Kireçsiz ya su.
Hı hı.
Kireci olmadığında.
Baba taş. Allah.
Deniz.
Allah.
Aa.
Su nerede? Möğler nerede kızım? Annesi içine girecek, içine girecek.
Taner acır Taner ya.
Acımaz acımaz. Bak acımaz. Elini yıkayalım mı senin bir?
Taner lütfen üstünü başını batırma Taner. Başka çorabımız yok lütfen.
Elini değiştirsin. Ha tamam. Elini değdir suya kızım. Değdir suya kız. Allah. <laughs>
<laughs>
Güzel. Güzel mi? Güzel mi? Annene göster şimdi ellerini.
Bakayım Deniz.